Videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün elli aboneye özel e, çekiliş yapmıştım. Toplamda üç bin beş yüz altınlık bir çekiliş. E, şimdi çekilişimize e, on kişi katıldı. dokuz kişi. Hatta sekiz kişi. Yanımda oturan benim arkadaşım. E, hemen hızlıca kazananları bir açıklayayım. Kazanma sistemini bir siteden yaptım. E, çark şeklinde. Göstereyim size buradan. Herkesin I D'sini yazdım. Şimdi ilk kazananı açıklayayım. beş yüz altının kazananı. Ee, bakalım kimmiş? Evet. Bu I D'li arkadaşımız kazandı. Ee, şimdi ikinci kazanana geçelim buradan. bin altının sahibi burada kim oldu? Evet. Ee, bu I D'li arkadaşımız. Şimdi üçüncü, en sonuncu bin beş yüz altının sahibi şu an e, çarkı çevireceğim. Evet, üçüncü kazananımız da bu arkadaşımız. Şimdi e, arkadaşlara parayı Uno yoluyla aktardım ben. Hatta size bir fotoğrafları göstereyim de. Bakın gördüğünüz gibi burada e, ka-, kazanan arkadaşlara parayı e, Uno'yla gönderdim. E, yani bizde yalan yok. Onu demek istiyorum. Buradan kazananlara bir çete yazayım. Şimdi arkadaşlar ben bu kadar yüksek paraları nereden kazandım onu bir söyleyeyim. Ee, dön, bu oyunda dönme dolap e, diye bir oyun var. İşte oradan parayı katlıyordum ben. Ee, şu an sıralamada e, on sekizinciydim. Hatta şöyle göstereyim size. Bakın burada portakaldan altı bin kazanmışım. E, hamburgerden de dört bin falan. Burada da beş bin kazanmışım. Ee, şimdi bu-, buradan da al-, elmadan da ve beş bin kazandım. on dört bin dört yüz. Balıktan da bir dört bin beş yüz falan, e, kazandım. Karidesten burada, e, beş bin iki yüz kazandım. Balıktan da yedi bin, altı bin kazandım balıktan da. Karpuzdan altı bin kazandım burada. Bakın sıralamaya girmişim. Bakın yirmi, yirmi beş bin kazanmışım burada. beş bin kar.
Burada da beş bin kar. Ee, burada da e, dört bin üç bin kar yaptım. Burada da bir altı bin falan kar yaptım. Tavuk geldi, tavuk. Zor geliyor biraz tavuk. Buradan da yedi bin kar. Arkadaşlar ne yazık ki sonlara doğru biraz e, fazla girdim diye battım. E, ama batmasaydım var ya sıralamada <clears throat> şu an on dokuzuncu yerdeydim. E, iki milyon üç yüz bin. Yani eğer batırmasaydım o otuz K'yı kırk K'yı falan e, şu an sıralamada sekizinci yedinci yerde falan olurdum. E, eğer akşama kadar sıralamada onuncu yerden aşağı olur olsaydım e, bana şey verecekti. E, yüz K falan verecekti. Ama işte parayı batırdığım için iki milyonda kaldı. Size e, şurada sıralamada büyük ödül havuzunu göstereyim. Bakın bir milyon sekiz yüz on beş bin. Yani on kişi arasında bölüştürülecekti o, o saat on iki, gece on ikide. E, ama benim şimdi şu an otuz K olsaydı, otuz beş K falan. E, ben şimdi o sıralamaya girerdim ama e, biraz fazla oynadığım için, biraz yanlış oynadığım için e, biraz batırdım parayı. O yüzden giremedim sıralamaya. Son ilk ona. Video buraya kadardı arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.